Fransızca yeter, bıktım demek için kullanabileceğiniz beş farklı ifade. İlk ifademiz j'en ai assez. J'en ai assez. Yetti artık, yeter, bıktım gibi düşünebiliriz çevirisini. Bu ifade standart bir ifade. İkinci ifademiz birazcık daha familier, yani günlük kullanıma uygun. J'en ai marre. J'en ai marre. Bu da yine bıktım anlamına geliyor. Üçüncü ifademiz j'en ai ras-le-bol. J'en ai ras-le-bol. Bu da yine bıktım, bıktım artık gibi çevrilebiliyor. Diğer iki ifadeye göre bu daha familier. Dördüncü ifademiz ça suffit. Bu ifade de yeter, yetti artık şeklinde çevrilebilir. Son ifademiz de je n'en peux plus. Je n'en peux plus. Bu da standart bir ifade. Günlük konuşmalarımızda nö'yü düşürebiliyoruz. İfademiz j'en peux plus şeklinde de söylenebiliyor. Tekrar edelim ifadelerimizi. J'en ai assez. J'en ai marre. J'en ai ras-le-bol. Ça suffit. Je n'en peux plus.